Evde limon kabuklarından kendi limon tuzunuzu yapabileceğinizi ve bunun ev temizliğinde ne kadar güçlü bir silah olduğunu biliyor muydunuz? Çoğu insan marketlerden aldıkları pahalı kimyasal temizlik ürünlerine yüzlerce lira harcarken mutfaklarında bulunan basit malzemelerle aynı etkiyi yaratan doğal bir temizleyici yapabilir. Hem çok daha ekonomik hem de çok daha sağlıklı. Bu videoda size evde limon tuzu nasıl yapılır, hangi formüllerle ev temizliğinde mucizeler yaratabilirsiniz ve hangi yüzeylerde kullanmamalısınız gibi tüm detayları anlatacağım. Videonun sonunda size marketlerde satılan limon tuzlarının aslında nasıl üretildiğini ve neden evde yapılan versiyonun daha sağlıklı olduğunu açıklayacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Tüm limon tuzu formüllerini ve temizlik sırlarını videonun sonuna kadar izleyenlerle paylaşacağım. Takipte kal. Hemen başlayalım çünkü evinizdeki kireç, yağ ve inatçı lekelere karşı doğal silahınızı yaratma zamanı. Limon tuzu, kimyasal adıyla sitrik asit, özellikle narenciye meyvelerinde doğal olarak bulunan organik bir bileşiktir. Kimyasal formülü C altı H sekiz O yedi olan bu madde, kristal yapılı, renksiz ve suda kolayca çözünen bir asittir gıda sektöründe. E üç yüz otuz koduyla bilinir ve hem koruyucu hem de tat verici olarak kullanılır. Limon tuzunun pH değeri üç virgül beş civarındadır. Bu asidik yapı sayesinde kireç, pas ve mineral birikintilerini çözmede son derece etkilidir. Aslında hemen hemen tüm bitkilerde ve canlı hücrelerde doğal olarak bulunur. Vücudumuzda bile üretilir ve hücrelerimizin enerji metabolizmasında önemli rol oynar. Peki marketlerde satılan limon tuzu nasıl üretiliyor? yirminci yüzyıla kadar limon ve diğer narenciye meyvelerinin suyundan doğal olarak elde ediliyordu. Ancak bu yöntem çok maliyetli olduğu için günümüzde endüstriyel üretim farklı şekilde yapılıyor. Şeker pancarı melası, Aspergillus niger isimli bir mantar türü kullanılarak fermantasyona tabi tutuluyor. Bu işlem sonucunda sitrik asit elde ediliyor. İşte tam da bu noktada evde yapılan limon tuzu devreye giriyor. Evde doğal yöntemle gerçek limonlardan yapılan limon tuzu tamamen organik ve katkısız oluyor. Endüstriyel üretimde kullanılan mantar veya kimyasal süreçler yerine doğrudan limon kabuklarından elde ediliyor. Bu da hem daha güvenli hem de daha sağlıklı bir alternatif sunuyor. Limon tuzunun kullanım alanları inanılmaz geniş. Mutfakta reçel, turşu ve salamura yapımında koruyucu olarak kullanılıyor. Temizlikte ise kireç çözücü, yağ sökücü ve genel temizleyici olarak muhteşem sonuçlar veriyor. Çamaşır ve bulaşık makinelerini temizlemek, çaydanlık kireçlerini çözmek, banyo ve mutfak yüzeylerini parlatmak için idealdir. Şimdi size evde nasıl yapacağınızı adım adım anlatacağım. Evde limon tuzu yapmak düşündüğünüzden çok daha kolay. Sadece iki malzemeye ihtiyacınız var: limon ve tuz. İşte basit ama etkili tarif. Öncelikle beş ila yedi adet orta boy limon alın. Limonları iyice yıkayın çünkü kabuklarını kullanacaksınız. Bir rendeyle limon kabuklarını rendeleyip alın. Sadece sarı kısmını rendeleyin. Beyaz kısım acı olabilir.
Rendelenmiş limon kabuklarını geniş bir tabağa veya fırın tepsisine yayın. Üzerine bir su bardağı ince sofra tuzu veya deniz tuzu serpin. İyice karıştırarak tuzun limon kabuklarına eşit dağılmasını sağlayın. Şimdi iki farklı kurutma yöntemi var. Birinci yöntem güneşte kurutmadır. Tepsinizdeki karışımı güneşli bir yere koyun ve üç ila beş gün boyunca günde birkaç kez karıştırarak kurumaya bırakın. Türkiye'nin güneşli havası için ideal bir yöntem. İkinci yöntem fırında kurutmadır. Fırını elli ila altmış dereceye ısıtın. Karışımı pişirme kağıdı serili tepsiye yayın, fırın kapağını hafif aralık bırakarak iki ila üç saat kurutun. Ara ara karıştırın. Tamamen kuruyana kadar bekleyin. Karışım tamamen kuruduğunda çıtır çıtır bir kıvam alacak. Bunu rondoda veya kahve öğütücüde ince toz haline getirin. Toz haline geldikten sonra ince bir elekten geçirin. Böylece pürüzsüz bir limon tuzu elde edeceksiniz. Cam bir kavanoza koyun ve serin, kuru bir yerde saklayın. Doğru saklandığında altı ay ila bir yıl bozulmadan durur. Bu yöntemle elde ettiğiniz limon tuzu yüzde yüz doğaldır. Hiçbir katkı maddesi, koruyucu veya kimyasal içermez. Limon kabuklarındaki uçucu yağlar sayesinde hem temizlik hem de hoş koku sağlar. Marketlerde satılan endüstriyel limon tuzundan çok daha güvenlidir. Özellikle gıdalarda kullanacaksanız bu yöntem çok daha sağlıklıdır. Alternatif bir yöntem ise doğrudan limon suyundan yapımdır. on ila on beş limonun suyunu sıkın, süzgeçten geçirerek çekirdek ve posalarını ayırın. Limon suyunu geniş bir tencereye alın, çok düşük ateşte sürekli karıştırarak suyun buharlaşmasını bekleyin. Bu işlem birkaç saat sürebilir. Suyu tamamen uçurup kristalize olana kadar kaynatın. Dipte kalan kristaller sizin doğal limon tuzunuzdur. Ancak bu yöntem daha zahmetli ve zaman alıcıdır. Evde en çok kullandığın temizlik malzemesi hangisi? Yoruma yaz bakalım. Çaydanlık ve su ısıtıcılarındaki kireç birikintileri ev hanımlarının baş belası. Özellikle sert su kullanılan bölgelerde kireç çok hızlı birikiyor. İşte limon tuzuyla kesin çözüm. bir litre suya iki ila üç yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Çaydanlığa veya su ısıtıcıya dökün. Kaynama noktasına kadar ısıtın ve on dakika kaynatın. Ateşi kapatın ve otuz dakika bekletin. Çok ağır kireç varsa bir saat bekleyebilirsiniz. Suyu dökün ve bol suyla iyice durulayın. Bir süngerle hafifçe ovarak kalan kireçleri temizleyin. Tekrar temiz suyla durulayın. Bu yöntem kireçleri tamamen eritiyor. Kimyasal kireç sökücüler gibi sert koku bırakmıyor. Tamamen doğal ve güvenli. Ayda bir kez bu işlemi yaparsanız çaydanlığınız her zaman tertemiz kalır. Elektrikli su ısıtıcılar için de aynı yöntem geçerlidir. Sadece ısıtma elementinin zarar görmemesi için taşırmamaya dikkat edin. Çok inatçı kireçler için yoğunlaştırılmış formül. bir litre suya dört yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Kaynama noktasına getirin ve gecelik bekletin, sabah döküp durulayın. En ağır kireçler bile çözülecektir. Ancak bu yöntemi çok sık kullanmayın. Gerektiğinde başvurun.
Normal kireç için standart tarif yeterlidir. Bulaşık makineniz zamanla kireç, deterjan kalıntısı ve yağ biriktirir. Bu birikim hem makinenin performansını düşürür hem de kötü koku yaratır. Limon tuzuyla derin temizlik çok kolay. Boş makinenizin deterjan bölmesine üç ila dört yemek kaşığı limon tuzu koyun. En sıcak ve en uzun programı seçin. Makineyi boş çalıştırın. İşlem bittiğinde makine tertemiz ve kokusuz olacak. Bu temizliği ayda bir yapın. Özellikle sert su kullanan bölgelerde çok faydalıdır. Alternatif yöntem ise limon tuzu ve karbonat kombinasyonudur. iki yemek kaşığı limon tuzu ve iki yemek kaşığı karbonatı karıştırın. Deterjan bölmesine koyun. Makinenin dibine bir su bardağı beyaz sirke dökün. En sıcak programda çalıştırın. Bu kombinasyon hem kireç çözer hem de yağları temizler hem de kötü kokuları yok eder. Makineniz yeni gibi olacak. Filtre temizliği de çok önemli. Makinenin alt filtresini çıkarın. iki litre ılık suya iki yemek kaşığı limon tuzu ekleyin filtreyi. Bu suda otuz dakika bekletin. Eski diş fırçasıyla ovun, bol suyla durulayın ve yerine takın. Filtre temizliğini her ay yapın. Böylece makineniz her zaman maksimum performansta çalışır. Abone olduysanız temizlik formüllerini anlatmaya devam ediyoruz. Çamaşır makineleri de kireç, deterjan kalıntısı ve küf biriktirir. Özellikle kapak contalarında küf oluşumu çok yaygındır. Limon tuzu ile komple bakım, çamaşır makinesi temizliği için dört yemek kaşığı limon tuzunu deterjan bölmesine koyun. Makinenin bomunu boş bırakın. En sıcak program olan doksan derece programını seçin. Tam bir döngü çalıştırın. Makine içindeki tüm kireç ve deterjan kalıntıları erir, makine tertemiz ve koku yapmaz hale gelir. Kapak contası temizliği için ayrı bir uygulama yapın. bir litre ılık suya üç yemek kaşığı limon tuzu karıştırın. Bir sünger veya beze batırın. Kapak contasının tüm kıvrımlarını iyice silin. Eski diş fırçasıyla dar köşeleri temizleyin. Kalan kalıntıları nemli bezle silin, kuru bir havluyla kurulayın. Kapak contasındaki küfler ve kötü kokular tamamen yok olur. Deterjan çekmecesi genellikle en kirli yerdir. Çekmecenizi çıkarın, lavaboya koyun ve üzerine sıcak su dökün. iki yemek kaşığı limon tuzu serpin. on beş dakika bekletin. Eski diş fırçasıyla tüm köşeleri ovun. Bol suyla durulayın ve yerine takın. Deterjan çekmecesi pırıl pırıl olacak. Bu bakımı ayda bir yapın. Çamaşırlarınız daha temiz kokacak. Makine daha uzun ömürlü olacak. Enerji tasarrufu sağlayacak. Limon tuzu hem temizliyor hem de hijyen sağlıyor. Kimyasal katkılar olmadan doğal bir yöntem. Banyo, evin en çok kireçlenen ve sabun tortusu biriken alanı, özellikle musluklar, duş başlıkları ve fayanslar çabucak kirleniyor. Limon tuzuyla banyo temizliği çok kolay. Musluk kireçleri için iki yemek kaşığı limon tuzunu yarım su bardağı ılık suyla karıştırın. Kalın bir macun elde edin. Bu macunu muslukların etrafına ve kireçli bölgelere sürün. on beş ila yirmi dakika bekletin. Eski diş fırçasıyla ovun, nemli bezle silin, kuru bezle parlatın. Musluklar ayna gibi olacak. Duş başlığı kireçleri çok inatçıdır.
Duş başlığını çıkarın, bir kaseye sıcak su doldurun, İçine üç yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Duş başlığını bu suda bir ila iki saat bekletin. Çok kireçli ise gecelik bırakabilirsiniz. Eski diş fırçasıyla delikleri temizleyin, bol suyla durulayın ve yerine takın. Su akışı eskisinden çok daha güçlü olacak. Fayans arası derzler genellikle kararır ve küflenir. üç yemek kaşığı limon tuzunu bir yemek kaşığı suyla karıştırın, macun kıvamı elde edin. Eski diş fırçasına macundan sürün. Derzleri iyice fırçalayın. on dakika bekletin. Nemli süngerle silin. Temiz suyla durulayın. Derzler bembeyaz olacak. Klozet temizliği için üç yemek kaşığı limon tuzunu direkt klozet içine serpin. Özellikle kireçli ve lekeli bölgelere odaklanın. Fırçayla iyice dağıtın. otuz dakika ila bir saat bekletin. Klozet fırçasıyla ovun. Sifonu çekin. Klozet tertemiz ve hijyenik olacak. Haftalık bu uygulamayı yaparsanız klozet her zaman pırıl pırıl kalır. Küvet ve duş teknesi sabun tortusu biriktirir. dört yemek kaşığı limon tuzu ve iki yemek kaşığı karbonat karıştırın. Islak süngerle bu karışımı alın. Küvetin tüm yüzeyini ovun. Dairesel hareketlerle çalışın. on dakika bekletin. Bol sıcak suyla durulayın. Kuru bezle silin. Küvet parıl parıl olacak. Mutfak tezgahları, ocak çevresi ve fayanslar yağ ve gıda lekeleriyle kolayca kirlenir. Limon tuzu bu lekelere karşı çok etkilidir. Mutfak tezgahı için genel temizlik solüsyonu hazırlayın. bir litre ılık suya iki yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Sprey şişesine doldurun. Tezgaha püskürtün. Temiz bezle silin. Bu solüsyon hem temizler hem de dezenfekte eder. Günlük kullanım için idealdir. Kimyasal koku bırakmaz. Ocak ve davlumbaz yağları çok inatçıdır. üç yemek kaşığı limon tuzu, iki yemek kaşığı karbonat ve bir yemek kaşığı sıvı sabun karıştırın. Az miktarda su ekleyerek macun yapın. Yağlı bölgelere sürün. on beş ila yirmi dakika bekletin. Süngerle ovun. Nemli bezle silin. En inatçı yağlar bile çıkacak. Mikrodalga fırın içi genellikle gıda sıçramalarıyla kirlenir ve koku yapar. Bir su bardağı suya iki yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Mikrodalgaya uygun bir kaseye koyun. üç ila beş dakika yüksek ısıda çalıştırın. Su buharlaşacak ve mikrodalga içini yumuşatacak. Kapağı açın ve nemli bezle silin. Hem temiz hem de ferah kokulu. Fırın temizliği en zor işlerden biridir. dört yemek kaşığı limon tuzu, üç yemek kaşığı karbonat ve iki yemek kaşığı su karıştırın. Kalın macun yapın, fırının soğuk olduğundan emin olun. Macunu fırın içine sürün. Özellikle yanık ve yağlı yerlere kalın sürün. Gecelik bekletin. Sabah nemli süngerle ovun, ıslak bezle silin. Fırın tertemiz olacak. Buzdolabı içi temizliği için bir litre ılık suya iki yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Temiz beze batırın ve sıkın, buzdolabının tüm raflarını ve çekmecelerini silin. Bu solüsyon hem temizler hem de koku giderir. Gıda güvenliği için kimyasal içermez. Ayda bir bu temizliği yapın. Sen ev temizliğini genelde hangi gün yapıyorsun? Yoruma yaz bakalım. Lavabo ve gider tıkanıklıkları en sinir bozucu ev sorunlarından biridir. Kimyasal açıcılar hem pahalı hem de zararlıdır. Limon tuzuyla doğal çözüm. Tıkanıklık açma formülü çok basit.
Tıkalı lavabonun giderinden üç ila dört yemek kaşığı limon tuzu dökün, üzerine bir su bardağı beyaz sirke dökün. Hemen köpürmeye başlayacak, bu normaldir. Köpürme bittikten sonra on beş ila otuz dakika bekletin. Ardından kaynar su dökün, tıkanıklık açılacak. Ağır tıkanıklıklar için yoğunlaştırılmış formül. beş yemek kaşığı limon tuzu, beş yemek kaşığı karbonat ve bir buçuk su bardağı sirke kullanın. Önce limon tuzu ve karbonatı gidere dökün. Sonra sirkeyi yavaşça dökün. Köpürme çok güçlü olacak. Bir saat bekletin. Kaynar su dökün. En inatçı tıkanıklıklar bile açılır. Önleyici bakım için ayda bir kez bu uygulamayı yapın. Böylece tıkanıklık oluşmaz. Giderler temiz ve kokusuz kalır. Kimyasal kullanmadan borularınızı korursunuz. Hem ekonomik hem de çevre dostu bir yöntem. Mutfak giderleri özellikle yağlı olduğu için daha çok tıkanır. Haftalık olarak iki yemek kaşığı limon tuzu ve bir su bardağı kaynar su dökün. Bu yağları eriterek gideri temiz tutar. Tıkanıklık oluşmadan önlemiş olursunuz. Cam ve aynalar parmak izi, su lekesi ve tozdan çabucak kirlenir. Limon tuzuyla lekesiz temizlik. Cam temizlik solüsyonu çok basit. bir litre suya bir yemek kaşığı limon tuzu ekleyin, iyice çözünmesini sağlayın. Sprey şişesine doldurun, cama püskürtün, mikrofiber bezle silin, kuru bezle parlatın. Hiçbir çizgi ve leke kalmayacak. Alternatif formül daha güçlü sonuç verir. bir litre suya bir yemek kaşığı limon tuzu, iki yemek kaşığı beyaz sirke ve bir yemek kaşığı alkol ekleyin, karıştırın ve sprey şişesine doldurun. Bu formül hem temizler hem de su tutmayı önler. Özellikle banyo aynası için idealdir. Duştan sonra buğulanmayı azaltır. Gazete kağıdı tekniği ile birlikte kullanın, solüsyonu cama püskürtün. Gazete kağıdıyla dairesel hareketlerle silin. Gazete hem emer hem de parlatır. Hiçbir iz bırakmaz. Eski ama çok etkili bir yöntem. Pencere temizliği için aynı solüsyonu kullanın. Güneşli günlerde temizlemeyin çünkü çabuk kurur ve çizgi bırakır. Bulutlu bir günde veya akşam temizleyin. İçeriden başlayın, dışarıdan devam edin. Her iki tarafı da aynı solüsyonla temizleyin. Pencereleriniz kristal gibi olacak. Buzdolabı, çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi dış yüzeyleri parmak izi ve lekelerle kirlenir. Limon tuzu ile temizlik. bir litre ılık suya bir yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Temiz mikrofiber beze batırın ve sıkın. Beyaz eşyanın tüm dış yüzeyini silin. Özellikle kapak kulplarına odaklanın. Kuru bezle tekrar silin. Yüzey tertemiz ve parlak olacak. Paslanmaz çelik yüzeyler için özel formül. bir litre suya bir yemek kaşığı limon tuzu ve birkaç damla zeytinyağı ekleyin. Temiz bezle yüzeyi silin. Parmak izleri ve su lekeleri çıkacak. Zeytinyağı ince bir koruyucu tabaka oluşturur. Yüzey daha az kirlenir. Plastik yüzeyler zamanla sararır. iki yemek kaşığı limon tuzu ve bir yemek kaşığı karbonat karıştırın. Az su ekleyerek macun yapın. Sararmış yüzeye sürün. on dakika bekleyin. Nemli süngerle ovun, durulayın ve kurulayın. Plastik eskisinden daha beyaz olacak.
Ahşap mutfak tezgahları, doğrama tahtaları ve mobilyalar özel bakım gerektirir. Limon tuzu çok asidik olduğu için doğrudan kullanılmamalı, seyreltilmiş formül kullanın. bir litre suya sadece yarım yemek kaşığı limon tuzu ekleyin. Çok az miktarda sıvı sabun ekleyin. Temiz bezi bu solüsyona batırın ve çok iyi sıkın. Ahşap nemden zarar görür. Bu yüzden bez neredeyse kuru olmalı. Ahşap damarı yönünde silin. Hemen kuru bezle kurulayın. Doğrama tahtası temizliği için farklı yöntem kullanın. Tahtanın üzerine bir yemek kaşığı limon tuzu serpin. Yarım limon alın ve kesik tarafıyla tahtayı ovun. Limon suyu ve tuz kombinasyonu bakterileri öldürür ve kokuları giderir. beş dakika bekletin, bol suyla durulayın, havluyla kurulayın. Dik olarak kurutmaya bırakın. Ahşap mobilyalar için çok dikkatli olun. Fazla su veya asit ahşabı bozar. Sadece hafif temizlik için çok seyreltik solüsyon kullanın. Tercih edeceğim yöntem limon tuzu yerine sadece nemli bez ile silmektir. Ahşap için özel ürünler kullanmak daha güvenlidir. Metal eşyalar zamanla kararır ve matlaşır. Limon tuzuyla parlatma çok etkilidir. Gümüş eşyalar için iki yemek kaşığı limon tuzu ve bir yemek kaşığı tuz karıştırın. Az su ekleyerek macun yapın. Yumuşak bezle macunu gümüşe sürün. Dairesel hareketlerle ovun. beş ila on dakika bekletin. Nemli bezle silin. Kuru bezle parlatın. Gümüşler yeni gibi parlayacak. Bakır tencere ve kaplar için daha güçlü formül. üç yemek kaşığı limon tuzu, iki yemek kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı sirke karıştırın. Macun yapın. Kararmış bakır yüzeye sürün. Ovun ve on beş dakika bekletin. Nemli süngerle ovun. Bol suyla durulayın. Kurulayın. Bakır ayna gibi olacak. Pirinç süs eşyaları için aynı yöntemi uygulayın. Pirinç çok çabuk kararır. Bu yöntemle kolayca parlatabilirsiniz. Ayda bir kez bu bakımı yapın. Pirinç eşyalarınız her zaman parlak kalacak. Paslanmaz çelik tencereler için hafif formül kullanın. iki yemek kaşığı limon tuzunu nemli süngerle tencereye sürün, ovun ve durulayın. Lekeler çıkacak ve parlayacak. Çok ağır yanık lekeler için karbonatla birlikte kullanın. Temizlik yaparken eşin sana yardım ediyor mu? Yoruma yaz, dertleşelim. Beyaz kıyafetlerde sararmalar, ter lekeleri ve yiyecek lekeleri çok yaygındır. Limon tuzu doğal leke sökücü olarak kullanılabilir. Ter lekeleri için iki yemek kaşığı limon tuzunu yarım su bardağı suyla karıştırın, lekeli bölgeye sürün. otuz dakika bekletin. Normal yıkama programında yıkayın. Ter lekeleri tamamen çıkacak. Bu yöntem koltuk altı sararmalarına karşı çok etkilidir. Kahve ve çay lekeleri için hemen müdahale edin. Lekenin üzerine bolca limon tuzu serpin, üzerine az miktarda su dökerek ıslatın, hafifçe ovun, on beş dakika bekletin, normal yıkayın. Taze lekeler kolayca çıkar. Eski lekeler için işlemi tekrarlayın. Meyve suyu lekeleri çocuk kıyafetlerinde çok yaygın. Bir yemek kaşığı limon tuzu ve bir yemek kaşığı karbonat karıştırın. Lekenin üzerine sürün, yirmi dakika bekletin. Ovun ve yıkayın. Leke tamamen çıkacak. Meyve suları asidik olduğu için limon tuzuyla nötralize olur. Yağ lekeleri için kombinasyon kullanın. Bir yemek kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı sıvı bulaşık deterjanı karıştırın, lekenin üzerine sürün. İyice ovun. otuz dakika bekletin. Sıcak suyla durulayın ve yıkayın. Yağ lekeleri çıkacak.
Halı ve koltuklar koku ve leke tutar. Limon tuzuyla temizlik çok etkilidir. Halı koku giderme için halının tüm yüzeyine ince bir tabaka halinde limon tuzu serpin, bir süpürgeyle hafifçe dağıtın, gecelik bekletin. Ertesi gün elektrikli süpürgeyle iyice çekin. Halı hem temiz hem de ferah kokulu olacak. Bu uygulamayı ayda bir yapın. Halı leke temizliği için iki yemek kaşığı limon tuzu ve bir yemek kaşığı sıvı sabun karıştırın. Az su ekleyerek köpük yapın, lekeli bölgeye sürün. Yumuşak fırçayla ovun, on beş dakika bekletin. Nemli bezle silin, leke çıkacak. Koltuk temizliği için sprey solüsyonu hazırlayın. bir litre suya bir yemek kaşığı limon tuzu ve bir yemek kaşığı sirke ekleyin. Sprey şişesine doldurun. Koltuğa püskürtün. Temiz bezle silin. Hem temizler hem de koku giderir. Koltuklar taze kokacak. Deri koltuklar için çok dikkatli olun. Limon tuzu asidik olduğu için deriye zarar verebilir. Deri için özel ürünler kullanmanız daha güvenli olur. Kumaş koltuklar için yukarıdaki yöntemler idealdir. Limon tuzu kullanırken bazı önemli noktalara dikkat etmelisiniz. Asla mermer, granit veya doğal taş yüzeylerde kullanmayın. Limon tuzu asidik olduğu için bu yüzeyleri aşındırır ve mat yapar. Geri döndürülemez hasar verir. Bu yüzeyler için özel pH nötr ürünler kullanın. Direkt cilde temas ettirmeyin. Limon tuzu asidik olduğu için cildi tahriş edebilir. Temizlik yaparken mutlaka eldiven kullanın. Eğer cilde temas ederse bol suyla yıkayın. Hassas cilt yapısı olanlara önerilmez. Göz teması çok tehlikelidir. Toz halindeki limon tuzunu saçılmadan kullanın. Eğer göze kaçarsa hemen bol suyla yıkayın ve doktora başvurun. Gözlere ciddi zarar verebilir. Sıcak suda erirken çıkan buharı solumayın. Özellikle kapalı ortamlarda pencereyi açık tutun. Havalandırma çok önemli. Uzun süre solunması solunum yollarını tahriş edebilir. Astım hastaları dikkatli olmalı. Yemek yapımında kullanacaksanız gıda sınıfı limon tuzu kullanın. Temizlik için kullanılan limon tuzu gıda için uygun olmayabilir. Marketlerden gıda onaylı olanları tercih edin. Evde yaptığınız doğal limon tuzu gıda için güvenlidir. Mide rahatsızlığı olanlar dikkatli olmalı. Limon tuzu asidik olduğu için mide asidini artırabilir. Gıdalarda çok fazla kullanmayın. Ölçülü ve bilinçli kullanın. Çocuklardan uzak tutun. Limon tuzu toz şekeri gibi görünebilir. Çocuklar yanlışlıkla yiyebilir. Mutlaka kapaklı cam kavanozda ve yüksek rafta saklayın. Etiket yapıştırın. Alüminyum kaplarda kullanmayın. Asit alüminyum ile reaksiyona girer. Renk değişimi ve zarar oluşabilir. Cam, porselen veya paslanmaz çelik tercih edin. Her yüzeyde denemeden önce küçük bir alanda test edin. Özellikle hassas yüzeylerde görünmeyen bir köşede deneyin. Sorun olmazsa tüm yüzeye uygulayın. Böylece zarar riskini minimuma indirirsiniz. Limon tuzunun doğru saklanması çok önemlidir. Yanlış saklama bozulmasına ve nem çekmesine neden olur. Cam kavanoz en ideal saklama kabıdır. Hava almayan sıkı kapaklı kavanoz seçin. Plastik kap tercih etmeyin çünkü asit plastikle etkileşebilir. Cam hem güvenli hem de hijyeniktir. Serin ve kuru yerde saklayın.
Dolaplarınızın en kuru rafını tercih edin. Lavabo veya ocak gibi nemli ve sıcak yerlerden uzak tutun. Nem çekerse topaklanır ve kullanılamaz hale gelir. Direkt güneş ışığından koruyun. Güneş ışığı limon tuzunun özelliklerini bozabilir. Karanlık bir dolap veya kiler idealdir. Aydınlık ama doğrudan güneş almayan yerde olabilir. Kaşıkla alırken kuru kaşık kullanın. Islak kaşık kavanozdaki tüm limon tuzunu topaklandırabilir. Her kullanımdan sonra kapağı sıkıca kapatın. Hava alması nem çekmesine neden olur. Evde yaptığınız doğal limon tuzu altı ay ila bir yıl dayanır. Doğru saklandığında bozulmaz. Koku veya renk değişimi olursa kullanmayın. Marketlerden alınan ticari limon tuzu daha uzun ömürlüdür çünkü koruyucu içerir. Büyük miktarda yaparsanız küçük kavanozlara bölün. Sadece kullanacağınız kadarını açık tutun, geri kalanı kapalı saklayın. Böylece daha uzun süre taze kalır. Gördüğünüz gibi evde limon tuzu yapmak çok kolay ve ev temizliğinde inanılmaz etkili. Sadece limon kabukları ve tuz ile yapabileceğiniz bu doğal temizleyici, kimyasal ürünlerin yerini alabilir. Çaydanlık kireçlerinden bulaşık makinesi temizliğine, lavabo tıkanıklığından cam parlatmaya kadar onlarca alanda kullanabilirsiniz. En önemli avantajı tamamen doğal olmasıdır. Zararlı kimyasal içermez, çevre dostudur ve çok ekonomiktir. Market raflarındaki pahalı temizlik ürünlerine yüzlerce lira harcamak yerine mutfağınızda bulunan malzemelerle aynı sonucu alabilirsiniz. Hem bütçenizi korursunuz hem de sağlığınızı. Limon tuzunun kullanım alanları gerçekten çok geniş. Sadece temizlik değil, gıda koruma, metal parlatma, leke çıkarma gibi birçok alanda işe yarıyor. Evde yapılan versiyon özellikle gıda kullanımı için çok daha güvenli. Çünkü hiçbir katkı maddesi içermiyor. Unutmayın, limon tuzu asidik bir maddedir. Bu yüzden bazı yüzeylerde kullanmamalısınız. Mermer, granit, doğal taş ve çok hassas yüzeylerden uzak tutun. Cilt ve göz temasından kaçının, eldiven kullanmayı unutmayın. Havalandırmaya dikkat edin. Doğru saklandığında uzun süre kullanabilirsiniz. Cam kavanozda, serin ve kuru yerde, güneş ışığından uzak saklayın. Evde yaptığınız limon tuzu altı ay ila bir yıl bozulmadan durur. Her zaman temiz ve kuru kaşık kullanın. Bu yöntemleri uygulamaya bugün başlayın. Önce çaydanlığınızdaki kireçleri temizleyin. Sonra bulaşık makinenizi derin temizliğe alın. Banyodaki muslukları parlatın. Yavaş yavaş tüm kimyasal temizlik ürünlerini doğal limon tuzu ile değiştirin. Birkaç hafta içinde farkı göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Temiz ve sağlıklı günler dilerim. Unutmayın, doğal temizlik daha sağlıklı bir ev demektir.